Muslera yeni takımıyla ilk maçına çıktı. Sonuç istediği gibi değil. Galatasaray'dan ayrılan Fernando Muslera, yeni takımı Estudiantes ile ilk çıktığı maçtan 2-0 mağlup ayrıldı. Estudiantes, Supercopa International finalinde Vélez Sarsfield'a yenilerek kupayı kaybetti. Uruguaylı kaleci Fernando Muslera'nın 14 yıllık Galatasaray kariyerinden sonra transfer olduğu Arjantin ekibi Estudiantes ile ilk maçında çıktı. İlk maçında kaybetti. Muslera'nın takımı Supercopa International finalinde Vélez Sarsfield'a 2-0 yenildi. Buenos Aires'teki Libertadores'te Amerika Stadına oynanan Supercopa International finalinde Muslera'nın takımı Estudiantes'i 2-0 mağlup eden Vélez Sarsfield, kupanın sahibi oldu. Galatasaray karnesi. Galatasaray'da 14 sezon oynayan Uruguaylı file bekçisi, sarı kırmızılı forma altında 8 Süper Lig, 6 TFF Süper Kupa ve 5 Türkiye Kupası şampiyonluğu sevinci yaşamıştı.